Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Sizler için AYT'lik iki tane güzel soru hazırladım. Geçen senelerde buna benzer paylaşımlar yapıyordum. Kısa ama verimli çalışmalar başlığı altında. Bu da öğrencilerin çokça işine yarıyordu. Önemli bilgiler alıyorlardı. O yüzden böyle bir paylaşım yapma gereği duydum. Ara ara sıra yapacağım değerli arkadaşlarım. Daha fazlasını istiyorsanız yorum yapabilirsiniz. Şimdi yeni gelen arkadaşlar için bakalım bu paylaşımlar nasıl olacak? Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuz Mudanya Ateşkes Antlaşması ile ilgili. Tarihimiz 1922. Kurtuluş Savaşı başarıyla sonuçlanmış ve İtilaf grubu artık Ankara hükümetini Ateşkes Antlaşması'na davet etmişlerdi. TBMM'yi temsil eden devlet adamı İsmet İnönü'dür değerli arkadaşlarım. Ekstra bilgiler vereyim sizlere. Mudanya Ateşkes Antlaşması ile İstanbul, Doğu Trakya ve Boğazlar savaş yapılmadan kurtarılmıştır. İsmet İnönü diplomatik başarısından dolayı Lozan'a da gönderilecekti. Şimdi Mudanya Ateşkes Antlaşması neden gerçekleşti? İngiltere'nin Fransa ve İtalya'dan destek alamaması en önemli etkenlerden biridir. Hatta Fransa ve İtalya İngiltere'ye baskı yapmışlardır barış için. Tamamdır. Batı Anadolu'nun Yunan işgalinden kurtarılması. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri. Mustafa Kemal Yunanlara yüzmeyi öğretti artık. Geri gelemezler. Aldık mı? Aldık. Sovyet Rusya'nın TBMM'yi desteklemesi. Sovyet Rusya her zaman destekledi. Çünkü Sovyet Rusya itilafların düşmanıydı. Gizli antlaşmaları tüm dünyaya duyurduğu için. Hatırladık değil mi? Ki zaten 1. Yunan Savaşı'ndan sonra Moskova Antlaşması'nı imzalayacaktı TBMM ile. O yüzden cevabımız R3. Geldik ikinci sorumuza. Anlaşma devletlerinin Kurtuluş Savaşı devam ederken TBMM'ye barış önerileri getirmelerinin amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Kurtuluş Savaşı devam ederken İtilaf devletleri TBMM'ye barış önerilerinde bulundular. Değerli arkadaşlarım, bunların başında 1. Yunan Savaşı'ndan sonra gerçekleşen durumlar yer alıyordu. Peki İtilaf devletlerinin amaçları ne olabilir? Sevr Antlaşması'nı kabul ettirmek. Hatta Londra Konferansı'nda yumuşatıp kabul ettirmek istiyorlar. Ancak Mustafa Kemal buna şiddetle karşı çıkmıştır. TBMM'nin daha fazla güçlenmesini engellemek. Şimdi TBMM'nin güçlenmesini engelliyor ve Yunanlılara zaman kazandırıyor. Çünkü 1. Yunan Savaşı'nı kimler kazanmıştı? Kimler kazanmıştı? Milli mücadele taraftarları kazanmıştı değil mi? O yüzden de güçlenmesini engelliyor. Yeni bir yönetim şeklini benimsetmek. Şunu bir bırakalım. TBMM'yi oyalamak ve zaman kazanmak. Az önce bahsettik mi? Bahsettik. Hem TBMM'yi oyalayacak hem de Yunanlar için zaman kazanacak.
Londra Konferansı zaten başarıyla sonuçlanmıyor. Sonuçsuz kaldığı için 2. Yunan Savaşı'na sebebiyet verecekti. Yeni bir yönetim şeklini benimsetemezler değerli arkadaşlarım. Çünkü milli mücadelenin amacı neydi? Bağımsızlığı tam olarak sağlamaktı. Yani yeni bir yönetim şeklini benimsetemezler. Cevabımız C şıkkı. Umarım 2'de 2 yapmışsınızdır. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Arkadaşlarınızı davet etmeyi unutmayın. Bol bol paylaşım yapalım değerli arkadaşlarım. Hoşça kalın. Seviyorum sizi.